Herkese selam arkadaşlar. Geçen yaptığım içli köftede kapatırken, içini oyarken falan yakın çekim yapmadığım için öyle bir talep geldi. Çoğu kişi yakın çekimden göstermemi istediler. Bugün sizlerle birlikte yakın çekimden bayağı detaylı açarken, kapatırken göstermek istiyorum. Öncelikle önlüğümüzü takalım. NuniiChef baskılı. Bugün sizlerle çünkü beş kilo iki yüz elli gram kıymadan ve iki buçuk kilo bulgurdan içli köfte yapacağız. Sayı adetini sonunda göreceğiz. Şimdi ben akşamdan kıymalarımı kavurdum. Tabii ki çünkü sabah yapacağım için bunları sıcak sıcak kapatamayacağım için bulgurları eritip akşamdan hepsini hazırladım. Bulgurumu da hamur yoğurma makinamda yoğurdum. Şimdi onları tartacağım. Bunları da tabii size göstermek için çıkardım. Şimdi kıymalarımı geri koyacağım ve tabak tabak çıkartacağım dolaptan. Bakalım akşama kaç saat sürecek. Şimdi yanımıza suyumuzu aldık. Bir tane daha leğenimizi ve tartımızı alıp ben köşeme geçiyorum. Bunları tartmaya başlıyorum. O zaman bu şimdi Bismillah deyip başlayalım bakalım bulgurları tartmaya. Bugün Allah nasip ederse size oymasını bayağı detaylı böyle yakın çekim, kendimi değil bulguru göstereceğim size. Elimi takip ede ede yapacaksınız inşallah siz de. Arkadaşlar şimdi bir leğeni tarttım. Onu dolaba atacağım. İkincisine başlayacağım. Arkadaşlar ikinci tepsiyi de bitirdim. Şimdi tartımızı silip kaldıralım. Başlayalım. Önce bir çay molası. Burada zaten diğer çayım her zaman soğuyor. Çayımı içip başlıyorum şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size yakın çekim gösteriyorum. Şimdi buradan hamuru aldım. Elimi ıslattım. Öncelikle şöyle yapıyorum. Ondan sonra şu şekilde uzatıyorum. Baş parmağım yardımıyla böyle içini oymaya başlıyorum. Bakın. Ben baş parmağımı kullanıyorum. Siz nasıl rahat ederseniz o şekilde. Sonra işaret parmağımla devam ediyorum. Kenarlarını iyice inceltiyorum. Şimdi ilk yaptığınız sırada olmayabilir. Hiç rahatsız olmayın. Çünkü ben de ilk yaptığımdaki şekilleri çok komikti yani. Zamanla o oluyor. Böyle takip ettikçe takip ettikçe diplere doğru da şöyle inceltiyorum.
Gördüğünüz gibi incecik bir hamur oldu. İçini bayağı bir dolduruyorum. Şöyle bastırıyorum da biraz. Şöyle altlara doğru bastırdım. Şimdi elimi yine ıslattım. Şöyle çevire çevire şurayı içine aldık. Çevire çevire kapatmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş hamur yırtılmadan, bulgur delinmeden. Hoş bulgur delinse de çözümü var. Onu da göstereceğim şimdi size. Sonra başını böyle sivriltiyorum biraz. Elimi ara ara ıslatıyorum ki bulgur yapışmasın. Yaptım ya. Sonra şurayı da şöyle şekli güzel olsun diye yapıyorum. Hafif hafif. Şurayı da şöyle uzattım. Siz isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz tabii. Nasıl rahat ediyorsanız. Evet. Bir tanesi hazır. Şimdi böyle yağlanmış tepsime koydum. Bir tane daha yapalım. Size göstereceğim için yavaş yavaş gidiyorum bu arada. Normalde daha hızlı hızlı yapıyorum. Yine işaret parmağıma geçtim. Her tarafı aynı eşitlikte yapmaya çalışıyorum. Bir önceki videoda gerçekten buraları yakın çekim çekmek aklımıza gelmemiş. Onunla ilgili talep oldu. Hem Instagram'daki arkadaşlarımdan hem YouTube'dan. Zaten kızartma şekillerini falan hepsini anlattım size. Evet, gördünüz incecik. Yine içime alıyorum. Bakın bol bol. Evet. Yine çevire çevire. Zamanla eliniz alışacak. Şimdi alt kısımları da iyice bastırmak gerekiyor ki şu altlara doğru hani çok bulgur kalmasın. Benim mesela dibine kadar indiği için oradaki bulgur kısmı çok az oluyor. Yine aynı şekil olsun diye hepsi şuradan da şöyle ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bir tanesi delinmiş olursa öyle yapalım. Tamam mı? Oldu ki oyduk onu. Çok değil ama çok <laughs> oyulmuş olmayacak. Yani hafif kenarı açılmış olursa şöyle kenarınızda bir tane hamurunuz bulunsun. Yani evinize yapıyorsanız çok gerek yok. Oradan da alabilirsiniz de. Ben sattığım için hepsi aynı gramaj olması için dikkat ediyorum ona. Bak.
Gördünüz mü? Sonuna kadar incecik oldu. Şöyle içinden soğanlar çıkarsa onları alalım tabii ki. Çünkü ne kadar da dikkat etsek büyük büyük soğanlar kalabiliyor. Yine hatta mesela ben bazen böyle bana orası az geliyor. Hemen şuraya ekliyorum. Kızıyorlar bana da çok bol koyuyorsun diye ama ben alışmışım maalesef. Bayağı bol koyuyorum. Ben öyle seviyorum. Kalitemi düşürmek de istemiyorum açıkçası. Evet, yaptım. Yine ucunu böyle uzattım. Şimdi şurayı da yap, yapalım. Oldu ki şurada bir yerde azıcık bir açıklık oldu. Hemen alıyorum bir bulguru. Tamam mı? Şurada açıklık oldu diyelim. Şöyle. Orayı kapatın. Bak hiç belli olmadı. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, yakın çekimi çektim. Şimdi iki tepsi yaptım. Üçüncü tepsiye geçtim. Tabii size göstermek için yavaş yavaş yapmıştım. Şimdi hızlı hızlı yapıyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Zaten Instagram'da da beni takip eden herkes bilir. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Satış yapmama rağmen bütün tarifleri detaylıca vermeye çalışıyorum tabii ki. Bir önceki videoda yakın çekim olmadığı için tekrar böyle bir video çekme gereği hissettim sizler için.
İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi sormak istedikleriniz tekrar varsa yorumlarda cevap veririm elimden geldiğince. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Yakın çekim olarak bayağı bir gösterdiğimi düşünüyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ben üçüncü tepsinin sonlarına doğru gelmek üzereyim. Daha var bir sürü. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.